Ne görüyorsunuz? Kocaman, büyük, kırmızı, hormonlu bir çilek. Ama öyle değil. Neden? Şu anda neredeyiz? Gökova'dayız. Ataköy denen bir bölgedeyiz ve bu çileğin yetiştiği yerdeyiz. Evet, bu çilek hormonlu olabilir mi diyeceğim ve soracağım yetiştiricisine. Bu çilek hormonlu olabilir mi?
Değil. Bu bizim Muğla'ya ait, Gökova Ataköy'e ait olan bir çileğimiz.
Adı koca çilek. O yüzden böyle iri diyorsun.
Evet. Evet, evet, evet.
O yüzden böyle keyifli ve kırmızı görünüyor.
Evet, evet, evet.
Doğru mu?
Tabii ki, tabii ki, tabii.
Peki biz Delimonti'de reçellerimizi, hani koca çilek diye bir reçelimiz var.
Evet.
Bu o mudur?
Evet, odur.
Peki biraz anlatır mısın? Nasıl yapıyoruz bunu?
Bu evet, ilk başta çıkan bir çilek. Bu sezonun ilk başında bu çilek çıkar. Daha sonra biraz daha küçülür ama ilk başı böyledir.
Şahane bir çilek.
Çileğin kendisi ve kıvam içinde tekrar çileğin kendisi ve bu şekilde yenir.
Yani korkarım siz bunu şu anda benden seyrediyorsunuz ama siz bunun tadına bakamayacaksınız. Bunun tadına bakmanın bir yolu var. Delimonti'ye gelin. Koca çilekle yapılmış reçeli yiyin. Bu tadı alın.